Beni en az sen de... En az sen de...
Kestik. Arkey. Önce ona sarılman gerek. Sonra konuşmaya başlayacaksın, tamam mı?
Sarılmak mı? Bence gerek yok. Ortam yeterince yoğun zaten. Bir şey olmaz. Böyle iyi bence.
Arkey. Bu aşkla ilgili. Fizikte veya kimyada iyi not aldığı için sırtına vurup tebrik edeceğim bir sahne değil. Sarılmalısın.
Mola. Kısa bir mola verelim.
Tamam. Mola.
Merhaba karıcığım.
Merhaba.
Sen nasılsın?
Sen yani sen...
Evet, rol işte.
Burası çok sıcakmış.
Evet. Ama burası değil. Yani sıcak değildi diyorum. Sen neden öyle kenarda duruyordun?
Aa, erken kalkmam gerekiyor da bu yüzden kapının kenarında duruyordum ben.
Ben seni bırakırdım ama ben...
Biliyorum, çekimin var.
Neden bu kadar sessizsin?
Kim? <laughs> Ben mi? Yok, hayır. Benim bir şeyim yok aslında. Bir şey söylemeyen sensin.
Hayır, ben konuşamam. Yani konuşmamalıyım. Sahne için yani sahne bir sonraki sahnenin repliklerini ezberlemeliyim. Ezber yapmam gerekiyor.
Tamam. Benimle çalış o zaman.
Hayır, yapamam. Yani seninle prova yapamam. Şimdi yapmak istemiyorum. Hayır, yani sonra yaparım, tamam mı? Sorun değil, ben sonra yaparım.
Tamam, ben...
Seni bırakmamı ister misin?
Arkey efendim.
Evet.
Sizden senaryoyu okumanızı istiyorlar.
Kalsın, sonra okurum, tamam mı?
Peki efendim.
Rajesh, Madhu dışarıda. Onu evine bırak.
Ama çekimin
Şey olmadı. Onu bir daha çekmem gerekiyor.
sanırım buraya gelmemem gerekirdi. Benim yüzümden oldu. Ben hemen gideyim.
Arkey, sahne hazır.
Bir dakika, bir dakika bekle olur mu?
Bu nedir Arkey? Alayım.
Bu kına mı? Arkey. Çok garip. Kına aslında bir çamur türüdür ama güzel ellere yapıldığı zaman muhteşem bir sanata dönüşüyor.
Arkey efendim, sahne hazır.
<laughs>
Tanrı istediği zaman seni imtihan ediyor, biliyorum Madhubala. Sürekli karşına garip şeyler çıkartıyor. O gece stüdyoyu hatırladın mı? Söylesene, yine yalnız gider miydin?
Evet. Hayır. Yalnız gitmek istemezdim. Ama senin gitmen gerek.
Evet, ben de gelirdim ama çekim...
O zaman yalnız gideyim. Çekime girmen gerek. Sorun değil. İş iştir sonuçta. Ne yapalım? Ben gidiyorum. Yalnız başıma. <laughs> Hoşça kal.
Hayır Trishna.
Olmaz, gel Malik gel. Dinlemeyeceğim gel. Seni dinlemeyeceğim. Senin de kına yaptırman gerek o kadar.
Hayır ama
Hayır, kına yaktıracaksın.
bak Trishna.
Trishna, nedir bu inat?
Anne sen araya girme lütfen. Kına yaptırman gerek Malik. İşte o kadar.
Anne, şşş. Bu Malik'le bizim aramızda. Kına yaptırman gerek.
Peki tamam. Siz kazandınız. Ben kaybettim. Hasan kardeş, küçük bir çizgi koy sadece. Eğer çok yaparsan kötü olur.
Ah, tebrikler, bravo.
Peki efendim, küçücük yapacağım ama Mehandi Hasan'ın kınası paha biçilmezdir. Gerçekten muhteşemdir. <laughs> İşte oldu. Bak.
Fena olmamış.
Madhu, sen nereye gittin?
Anne, Arkey bunu sana yolladı.
Buna gerek yoktu.
Şşş.
Abla, mutluluk evimize geri döndü ama hala eksik gibi. Annem için, Malik için, bizim için. Ama tekrar olacak.
Acele et karıcığım. Eve gelmişsin zaten. Beni bekletme lütfen.
Karın değil. Eski sevgilin Arkey.
Dipaliciğim, lütfen gel otur şöyle.
Demek Madhubala'yı bekliyordun. Onu yeterince bekledin Arkey. Ama Arkey'in sevgilisinden haberi bile yok. Süperstarımızın kaderi hep, hep beklemek olacak galiba.
Evet, kaderim beklemek ve sevmek. 5 yıl önce sen beni bu sabırla beklemiş olsaydın eğer, bu hikaye bambaşka olabilirdi. Öyle değil mi? Dipali.
Anne ne yapıyorsun sen? Bırak. Bırak ben yaparım.
Ama...
Bırak ben yaparım, sen bırak.
Alo? Evet.
Gel. Seninle konuşmamız gerek.
Roma, yarın sabah konuşuruz.
Seninle bugün konuşmamız gerek. Gel hadi.
Roma, Roma, Roma dur, çok yorgunum. Yarın sabah konuşalım.
Starım, starım. Starım. Starım.
Aa, Roma, seninle konuşmam gerek.
Bir saniye. Bir saniye Padmini.
Ah, Roma gel. Çabuk gel, konuşmamız lazım.
Padmini.
Ne diyorsun sen? Nasıl farklı olabilirdi? İlginç, şu anda beni odandan atmaya bile çalışmıyorsun. Sen iyi misin Arkey? Yoksa karınla sen benden bir sır mı saklıyorsun? Söyle bana.
Yine aynı saçma soru.
Arkey, mutlu görünüyorsun. Senin için endişelendim. Bilirsin sen asla mutlu değilsindir. Sadece yaralısındır. Çok yaralı hem de. Bir an gülersin ama aynı anda acıyla gözyaşlarına da boğulabilirsin.
Sanırım Roma benden şüpheleniyor. Çantayı saklamalıyım. Onu buraya koymuştum. Nereye gitti? Nereye gitti? Roma?
Bunu mu arıyordun?
Sana anlatacaktım. Roma bak. Ben bir filme girdim. Filmde başroldeyim. Roma kahramanın başrolü oynayacak.
Ve bu da bana verdikleri avans.
Rolü aldın demek.
Evet.
Vay canına, bu çok büyük bir haber canım.
<chuckles>
Bu sadece seni değil, Roma'nın da büyük hayaliydi.
Evet.
Ama sonuçta bu hayaline karşı çıkan yok. Yani neden bu haberi saklıyorsun?
Herkesin benden şüpheleneceğini biliyordum. Kimse bana inanmazdı. Ve 200.000 rupi avans aldığıma.
Bana bak ve konuş. Hadi. 200.000 avans.
Hı hı.
Hem de yeni biri için. Bu pek inandırıcı değil.
Aslında <chuckles> bu büyük bir film. Bu yüzden.
Büyük bir film mi?
Evet.
Hadi ama. <laughs> Vay canına. Hadi bunları unut ve şimdi bana doğruları anlat. Hadi. Bak ben senin Romanım. Bu zamana kadar benden bir şey saklamamıştın. Neden şimdi? Söyle bana.
Neden bir şey saklayayım ki? Sana doğruları söyledim işte.
Bana bak ve konuş.
Önce sakladım çünkü herkesin benden şüphe edeceğini ve yanlış şeyler yaptığımı düşüneceğini biliyordum. Roma, bir filme kabul edildim. Bir film. <chuckles> Ama mutlu olmak yerine gereksiz yere beni sorguluyorsun sen Roma.
Trishna, insana ancak cevapları saklamaya çalıştığı zaman sorular sorulur canım. Gerçekten. Hadi bana dürüstçe söyle lütfen. Bu filmin yapımcısı kim? Söyle.
Yeni bir yapımcı var. <clears throat> Onu tanımazsın sen.
Tanımaz mıyım?
Hayır.
Yeni demek.
Evet.
Buraya dön. Ve beni dikkatlice dinle. Lütfen sakın Padmini ve Mali'ye zarar verecek hiçbir şey yapma hayatım. Sana yalvarıyorum lütfen.
Yeter. Yeter. Yeter Roma. Neden hep benim yanlış yaptığımı düşünüyorsun ki sen? Doğru bir şey yapamaz mıyım ben? Roma, sadece beceriksiz biri miyim ben? Söyle bana. Söyle, beceriksiz biri miyim ben? Kimseye anlatmadım çünkü işin resmileşmesini ve ilan edilmesini bekliyordum. Sonra söyleyecektim herkese. Ama hayır. Sen yap. Git ve herkese söyle. Artık bir önemi yok.
Trishna.
Ben bu tip şeylere alıştım nasıl olsa. Bu davranışlara alıştım ben artık Roma.
Lütfen beni dinle Trishna, lütfen dinle.
Ne fark eder ki? <chuckles> Herkes benden zaten şüphe ediyor. Kimsenin umrunda bile değilim ben.
Öfkeni anlayamıyorum. Allah'ım.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben seni çok özledim.
Ne? Ne dedin sen?
Doğruları. Sen çok özel birisin.
Aklına hep yeni şeyler geliyor. Beni hep tatlı tatlı sinirlendiriyorsun. Ve bu acı, zehirli konuşmaların sadece kapanına düşüp tepki vermem, cevap vermem için. Öyle değil mi?